Bugün videolara devam ediyoruz. Geri döndüm başlığı atmayacağım. Zaten sıkılmışsınızdır. Geri dönüyorum işte. Yine geri dönüyorum. Ve Me Metoze'ye de aynısını yapıyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Belki seri video atarsam Metoze'ye bile yetişirim ha. Geliyorum ha Mert, geliyorum. Hiç uzatmadan video geçelim. Tövbe tövbe. Lop. Gitmeyin lan kız. Gitmeyin lan. Oğlum ne diyorsunuz? Dur. Şurada, şurada dans edeceğim bir lan. <laughs> Nereden ya? Bakalım ne olacağım. Oha, şerif oldum. Aa, ilk elden şerif oldum. Hadi eyvallah. E, o katil kim? Hmm. Hmm. Ben. Lan. Anana. Lan. Abi bu kadar ya. Yani bu kadar ya. O kız da mal lan. Hayır harbi kızın mallığına kazandım ha. İnternet kastı. O kadar elinde silah var, sana hala öldürmeye çalışıyorum lan. Ya körsün ya geri zekalı. <laughs> Allah Allah. Millet haber olsun. Hadi bir de ikinci elde katil oluyormuşum. Ay, hayattaki şansım. <laughs> Abi. Bakalım. Tabii ki yine değil mi? Selamun aleyküm kardeş. Dön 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 dön. Dur lan silah açayım lan. Dur silah diyorum lan. <laughs> Sesi açayım. Ah Şerif, ben arkanda dolaşıyorum. Onun elindeki bıçak mıydı lan? Lan? Şerif gel buraya, silahını alacağım. Hero olacağım, hero.
Ne diyor bu?
<laughs> Ya marshmallow açtılar şimdi de ya. Ben de radyo alacağım ama Robux'um yok. Neyse. Aa, altın altın altın. Anlamadım, bunlar çeyrek altın mı yarım altın mı? <laughs> Neyse, kırk yapınca zaten çantam doldu. Biraz altın toplayak ya, katilin çıkacağı yok. Altınımı çaldın şerefsiz altını. Benim. Aha, katil ortaya çıktı, hadi eyvallah. Lan lan abim abim abim. Evet arkadaşlar. Bu kız pusmaya yeni bir boyut kazandırdı. Vay be, helal olsun. Neyse, Şerif ne yapıyor? Şerif sen ne bakıyorsun? Katil mi o? Gerizekalı lan, katil orada. Lan mal. Lan süre bitti ya. Lan gerizekalı, süre bitti anasını. Neyse. Hadi hadi hadi, Allah cezanı versin. yüzde on şansım var. yüzde olsun, çok büyük bir şans.
Allah Allah Allah.
Ben Brawl Stars'ta yüz, yüzde sıfır nokta yüz şansla efsane çıkarmış adamım ya. Allah Allah. Amca amca ya Allah aşkına. <laughs> Ne diyor? Allah cezanı versin, yine kısmak zorundayım. Arkadaşlar kulaklarımız için bir dakika saygı duruşu. Evet, katil nerede bakalım?
Anam.
Anam. Çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Falan ya. Ulan bıçağının bir siki de olmaz mı ya? Adam adamın kıyafetiyle işte bıçağın bir şeyi olmaz. La nasıl?
Ne diyor bu?
Kim işte almış. Ya. İşte adamın giysisiyle bıçak kamufle olmuş, fark edemedim işte abi. Neyse bu ben kaç altın var? altı yüz elli. Bıçak kaç altın alını? Bin. Allah cezanı versin. Neyse. Ben kasarım ben ya. Ulan herkesin hakkında radyo var. Benim yok çünkü fakirim. Ulan bunu yapmamış mıydım? Aman abi fakirim. Şunun sesini açak. İnşallah kulağımıza bir şey olmaz. Amin. <laughs> Allah'ım ya başlasana. Evet kanki bunlar benim mallığıma oyun daha bitmemiş. Ben daha da boş boş bekliyorum. Hayır. <laughs> Ne? Hadi lan katil olunca videoyu bitireceğim. Hehehe. Loading map, loading map. Ne yükledim map'ı ha? Aa yine şöyle oldu. <laughs> Dur ben bunun sesini biraz açayım. First person oynayacağım. Ve daha sert şerif. Sezon bir katil çıkmasın ha Allah. Ya abi bu of silah basamadım ya. Loading map, loading map. Ne yüklüyorsun acaba, çok mu abi? Ya abi yüzde on bir ya video. Katile bitirmek istiyorum ay anasını ya. Ya. Hmm. Kız sen katil misin lan? İnşallah değilsin, hadi bakalım.
Ulan şu kızın ağzında ateşi bir an bıçak sandım lan. Aa yok, gerçek bıçak şurada. Allah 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 Allah. Ablam, ablam benim. Ablam yapma. Help me. Help me. Bok yedik. Help me, help me. Allah senin ananı. Ulan server Rus server lan. Ulan Ruslar murder mystery'den ne anlıyorlar? Ya ben neden Rus serverına denk geldim? Ay ya Allah Allah. Ya abi ya abi az önce yüz on bir nereye yüklenmiş? Neyse hadi bakalım. İlk yarı şerif oldum bari. Birincisinde ım, kolayca öldürdüm. İkincisinde mallık yaptım. Allah! Ulan katilin yanında niye donarım ya? Ulan ilk, ilk öldürdüğü kişi benim ya. Ay hayatta güzeldim ya. Evet kanki bunlar. Ben videoyu durduracağım. Katil olduğumda geri döneceğim. O zaman bitirir. Katil olduktan sonra. Hadi bakalım. Oh be! Allah'ım yarabbim ya. Kaç eldir bekliyorum ya. Oh sonunda katilim ya. Doğru, doğru düzgün yapmam lazım bu katil işini. İlk ondan uğraşacağım var. Tamam şimdi.
Ulan o kadar kişiyi öldürdüm. O kadar hayvan gibi kişiyi öldürdüm. Lan bir şerif mi kalmış lan? Lan neredesin lan? Neredeydin lan? Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı kankipoollar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Metoze'yi geçme yolundayız. Evet, normal YouTuber'lar beş yüz bin yüz bin yolunda gider. Ben Metoze'yi geçme yolundayım. <laughs> Neyse. Bul kaçar.